Hadi bakalım.
Başladı, evet. Ay.
Aman.
Bismillah.
Vallahi ben böyle bir yol görmedim henüz.
Ay araba çıkacak.
Ay buraya her gün gelen nasıl geliyor acaba?
Atatürk aşkına yolları nerelere düştük. Şuna baksana yola ya.
Ay çok iyi. Ay bu arabayla ya mümkün değil. Sen böyle bir yere girmezdin Kemal.
E ben arkamızda da şimdi araba var.
Ay bu nasıl bir şey ya?
Evet, şuna baksana.
This way diyorlar bir de yani arabayla this way.
Ya buraya araba mı girer?
Yani doğru. Ay ben buradan inip çıkamam valla.
Daha sağa yönelin diyor.
Herhalde buradan tekrardan şey olmaz. Çıkış olmaz canım.
Aa! Ay o nasıl bir şey ya?
Şuna baksana. Küreci yokuşu bile bundan daha şey yumuşak.
Daha bir şey oğlum ne ki?
Ay Allah'ım.
Abo daha gidiyor böyle.
Hii.
Of.
Ay burada insanlar nasıl yaşıyor devamlı?
Şuna arabalar var bir de park etmişler. Abo. Daracık yol.
Ay ne bu böyle?
Ya biz nelere nerelere geldik.
Ay bu ne ya?
Ay yarabbim.
Ben bakamıyorum valla.
Abo. Gül kendi rekorunu kırdı. Bir de burada kar yağdığını düşün şuraya.
Evet.
Ya evler falan çok şirin ama bu nedir böyle ya? Ben anlayamadım.
O ne ya? Oo. Yüreğim ağzıma geldi yani.
<coughs> Ne kadar dik. Araba böyle duruyor. Neredeyse takla atacak.
Aynen böyle duruyor aynen.
Ay bu nasıl bir şey ya?
Araba bile yani şaşırdı nerelere geldik diye.
Ya bu insanlar nasıl yaşıyor hakikaten?
Çek çek Gül hep çek.
Ay çok iyi. Ay, <laughs> ay çarpıldık valla. <coughs>
Sen
Sola mı dönün diyor?
Anlamadım. Şurası herhalde. Şöyle gidiyoruz.
Ha sağ. Ay biraz neyse düzeldi yol.
Böyle gidiyoruz. Oh be. Biraz düzeltiyor.
Ay o neydi ya? Biz tepeye kadar çıktık.
Hey ya. Gidiyoruz ha.
Ama this way dedi de tam park yeri varmış bak burada. Acaba yürüsek mi park edip bilemedim ki. Şurada da yer var.
E, arabayı çekerlerse ne yapacağız? Aa, yanlış gidiyoruz.
Ay ne oldu?
Yanlış gidiyoruz.
Of, şuradan dönebiliriz.
Nasıl döneceksin?
Şuraya burnumuzu sokup mecburen nasıl döneceğim başka? Ay.
Ay o kadar şirin şu karşıdaki evin içine bak.
Evet oğlum. <coughs>
otuz sekiz.
Evet evet. Ya evler falan çok şirin aslında. Çok güzel.
Özel e, restore edilmiş.
<coughs> Evler çok ilginç aslında.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Güzel ama o